Hocam çok teşekkür ediyorum. Tabii. Ben de öncelikle İSAR Vakfı'na ve Mehmet Özturan hocamız şahsında tertip heyetine öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir organizasyonda bizleri bir araya getirdikleri için. Yine bu tebliğ vesilesiyle iki özel teşekkür de daha bulunmak istiyorum. Bir tanesi değerli Necmettin Pehlivan abime, ben Necmettin abi diyorum ve hocama. Çünkü bu alanla ilmi hilaf ve ilmi nazar alanıyla beni buluşturan kendisi oldu. Necmettin abi oldu. Bir gün elinde Burhanettin Ennesefi'nin fusulüyle gelince biz bunu hem önce makaleye çevirdik, neşrettik, hem de daha sonradan peşi sıra birçok çalışma yapma imkanı doğdu. Dolayısıyla öncelikle Necmettin Pehlivan hocama teşekkür ediyorum. İkinci bir özel teşekkür de yine bu tebliğ özelinde hem bazı istişareler açısından hem de bazı yazmalara tesadüf edip benim dikkatime sunması açısından Mehmet Kalaycı hocamıza, Ankara İlahiyat hocalarından Mehmet Kalaycı hocamıza teşekkür ediyorum. Benim tebliğimin başlığı erken dönem Osmanlı'da, Osmanlı döneminde, erken dönem Osmanlı'da Burhanettin en-Nesefi izinde bir adab şarihi Muhsin bin İdris el-Beypazari. Burada tebliğimin bir hemen özetini ifade edecek olursam, Muhsin bin İdris el-Beypazari bir, evet, Semerkandi'nin, Şemseddin es-Semerkandi'nin Risalesinin şarihi. Bu tebliğe konu olmasının sebebi o. Sesim, şimdi geldi, tamam. Evet, tamam. Bir adab şarihi ama şerhinde Semerkandi'ye eleştirel bir tavır takınarak bu şerhi ortaya koyuyor ve eleştirel tavrını da genellikle Burhanettin en-Nesefi ile mukayese ederek yapıyor ve Burhanettin en-Nesefi'nin tarafını tutuyor. Yani en kaba tabirle söyleyecek olursam. Dolayısıyla tebliğin özeti bu. Yani bir adab şerhi var elimizde erken dönem şerhlerden. Çünkü Muhsin bin İdris el-Beypazari Hicri 8. yüzyıl ricalinden. Tam ölüm tarihini bilemiyoruz. Tabakat kitaplarında kendisi hakkında detaylı, daha doğrusu detaylı değil, hiçbir bilgi yok tabakat kitaplarında görebildiğimiz kadarıyla. Kendisi hakkındaki bilgilere yazmalardaki kayıtlardan ulaşabiliyoruz. Birazdan bazı detayları paylaşacağım.
Dolayısıyla erken dönemde daha henüz az önce Necmettin Hocam'ın tabiriyle Semerkandi'den sonra Semerkandi'nin değiştirdiği ortamda hayır, bir saniye, burada Semerkandi'den önce Burhanettin en-Nesefi vardı tabiri caizse diyen bir tarzı var Muhsin bin İdris el-Beypazari'nin. Ben de bunları kendi tebliğimde tanımlar bahsinde getirdiği eleştirilere odaklanarak ortaya koymaya çalıştım. Daha geniş bir çalışma yapılacak olsa eserin bütünü itibariyle Muhsin bin İdris'in ortaya koyduğu başka eleştiriler de bir çalışmanın konusu olabilir. Ama sadece tanımlar bölümüne bakıldığında bile, kavramlar bölümüne bakıldığında ciddi anlamda Muhsin bin İdris el-Beypazari burada Burhanettin en-Nesefi tarafında bir yer tutuyor. Şimdi bu tebliğin özetini ifade ettikten sonra öncelikle şöyle bir şeyle giriş yapmak isterim aslında. Bir İslam hukukçusunun böyle bir mantık ve münazara sempozyumunda ne işi var? Ben programa baktığımda bir de Abdurrahim Bilik Hoca var. Yine kendisi bir İslam hukukçusu ki ilmi hilaf alanında doktora tezi hazırlamıştı kendisi. Kendisiyle daha henüz tanışmadık ama bu sempozyum vesilesiyle inşallah onunla da tanışmış olacağız. Biz iki kişi olarak burada bir İslam hukukçusu sıfatıyla yer alıyoruz. Çünkü öğleden önce Sayın Yank'ın da sunumunda ifade ettiği üzere aslında bu ilmi hilaf ve ilmi nazar geleneğinin ciddi anlamda kökenleri fıkıh usulü edebiyatında yer alıyor. Yani eğer ilmi hilafın kurucusunun Ebu Zeyd ed-Debusi olduğuna dair bilgiyi kabul edecek olursak ki bu alanın öncülerinden Şükrü Özen hocamız bu konuda yani neden Ebu Zeyd ed-Debusi kurucu sayılmıştır sorusunun cevabının aslında çok net olmadığını söylemekle beraber böyle bir genel kabul var. Ebu Zeyd ed-Debusi, Hanefi fakih, meşhur Kadi Ebu Zeyd ed-Debusi, Takvimül Edille adlı fıkıh usulü eseri var. Bu alanın kurucu ismi sayılıyor. İlmi hilafı hatta tam ifadeyle tabakat kitaplarında geçtiği kadarıyla vaz eden alim olarak ifade ediliyor. Şimdi dolayısıyla usul ilmi, fıkıh usulü literatürü bu ilmi hilaf ve ilmi nazar alanının kökenlerini bize gösteriyor. Hangi bağlamda? Dediğim gibi Sayın Yank'ın da sunumunda ifade ettiği üzere fıkıh usulündeki kıyas bahislerinde kıyasa itirazlar bölümü. Burası bu ilmin tabiri caizse bizim geleneğimizdeki merkezini bize gösteriyor. Ve bu açıdan bakıldığında gerçekten maalesef üzülerek bu alanda pek bir çalışma, yani fıkıh usulü edebiyatı açısından bu alanda pek bir çalışma yapıldığını göremiyoruz. Yani acaba Hanefilerin tam olarak tavrı nedir? Hanbelilerin tavrı nedir? Şafiilerin tavrı nedir? İlâ ahirihi, yani farklı farklı alanlardan acaba bu ilmi hilaf ve ilmi nazar ya da cedel de denilebilir. Çünkü bu üç adlandırma ilmin adına yansıması bakımından neredeyse eş anlamlı kullanılıyor.
Bunların katkılarının ne olduğu konusunda konuşmamız için gerçekten erken bir durumdayız. Ben de şu anda şahsen kendi çalışmalarımı, doktora sonraki çalışmalarımı bu alana yönlendirmiş bulunuyorum. Ama tabii ki böyle bir iki kişinin yapacağı şekilde değil, gerçekten çok ciddi burada malzeme var. Bunların üzerine odaklanılması lazım. Ve bizim bu söylediğimiz durum aslında, yani usul ilminin bu alana kaynaklık ettiğine dair durum, hepimizin yakinen bildiği son dönem Osmanlı ve ilk dönem Cumhuriyet dönemi hukukçularından Ömer Nasuhi Bilmen'in Istılahat-ı Fıkhiye Kamusu adlı o ölümsüz eserinde Adabul Bahs bölümü, yani birinci cildi onun fıkıh usulüdür. O fıkıh usulünün içerisinde yer alan Adabul Bahs bölümünde bunu bir madde halinde dile getirir Ömer Nasuhi Bilmen. Yani der ki aslında bu Adabul Bahs denilen alanın kökenleri fıkıh usulü ilminde yer almaktadır diye. Dolayısıyla hani yakın dönem bir alime de referansta bulunacak olursak Ömer Nasuhi Bilmen'in ismi burada anılmalıdır bence. Ki daha başka literatürde bunun örnekleri de var. Peki bu fıkıh usulünün kaynaklığı nasıl Muhsin bin İdris el-Beypazari'ye kadar geliyor? Tebliğ açısından kısaca hemen onu da ifade etmek isterim. Öncelikle Hicri 5. asırda Hanefi olmayan fukahanın daha ziyade cedel adıyla eserler ürettiği bir dönem var. İşte Ebu İshak Eşşiraziler, Ebu'l Meali el-Cüveyniler, onların öğrencileri mesela Ebu'l Velid el-Baci, efendim Cüveyni'nin öğrencisi Gazali. Onların ürettiği cedel literatürü dediğimiz bir erken dönem literatür var. Ama tabii ki bunlar yani bu işin kurucusu olmak itibariyle belki doğrudan nitelenmesi gerekmiyor. Bu doğru olmayabilir. Çünkü dediğim gibi Kadi Ebu Zeyd daha ziyade bu ilmin vazığı olarak görülüyor. Şimdi bu cedel eserlerine bakıldığında erken dönem Irak çevresi belki denilebilir. Oranın etkisinde olduğu düşünülebilir. İlginç bir şekilde bu cedel eserlerinde fıkıh usulü etkisinde olarak şöyle bir ana bölümleme var. Öncelikle fıkıh usulünün muhtasar bir sözlüğü yer alıyor bu eserlerde. Kavramlarının sözlüğü yer alıyor. Yani bu cedel kitaplarının girişine bakınca diyorlar ki bu alan fıkıh usulüyle ilgili olduğundan öncelikle fıkıh usulünün kavramlarını kısaca bir görelim diyerek fıkıh usulü sözlükleri yazıyorlar. Hani böyle sözlük mantığı falan günümüzde biraz daha yaygınlaşabiliyor. Mesela fıkıh usulü sözlüğü arayanlar aslında cedel kitaplarının giriş bölümlerine bakabilirler. Oralarda çok kısa kısa her yazarın kendi meşrebince kavramlarına dair tanımları yer alıyor. Sonra fıkıh usulü bağlamında edilleyi ele alıyorlar. Kitap, sünnet, icma, kıyas vesaire. Sonra itiraz yollarını ele alıyorlar ki esas cedel açısından önemli olan nokta bu. Son olarak da tercih meselesini, deliller arasında taarruz olduğu zaman tercihin neye göre yapılacağı konusunu çok kabaca böyle dörtlü bir tasnifte dile getirilebilir.
Dolayısıyla görüldüğü üzere bu dönemdeki ilmi hilaf gerçekten fıkıh usulünün etkisinde olan bir ilmi hilaf. Onun bir alt disiplini gibi görülüyor. Ki bunu nispeten biraz daha geç dönem Irak Hanbelilerinden Muhyiddin İbnül Cevzi Kitabul İdah adlı meşhur cedel eserinde açıkça ifade ediyor. Diyor ki fıkıh usulü iki yöne sahiptir. Bunlardan bir tanesi delilleri ispat bölümüdür. Bir tanesi de ispatlanan şeyi savunma bölümüdür ki o savunma dediğimiz alan iş bu cedeldir diyor. Yani dolayısıyla cedeli fıkıh usulünün bir alt disiplini olarak açıkça ifade ediyor. Ki bunu şeyde de görmek mümkün, benzer bir ilişkiyi. İzmirli İsmail Hakkı'nın meşhur ilmi hilaf eseri yazarı İzmirli İsmail Hakkı'nın usul ilmi kazanır, hilaf ilmi saklar adlı ifadesinde de, veciz ifadesinde de görmek mümkün. Sonra Hicri 6. yüzyılda Rükneddin el-Amidi dediğimiz müberriz lakaplı, bu alanın müberrizi olan, yani bu alanı ortaya çıkartan şeklinde nitelenen büyük bir isim geliyor ki de yine daha önce Sayın Yank'ın öğleden önceki sunumunda da ismi anıldı. Rükneddin el-Amidi İbn Haldun'un ifadesiyle Tarikatül Amidi olarak bu alanda bir ekol açıyor, yol ve tarz meydana getiriyor ve o kadar etkili oluyor ki Rükneddin el-Amidi'nin çalışmaları, ki iki temel çalışması var. Bir tanesi En-Nefais adlı geniş eseri, bir tanesi de onun ihtisarı olarak yazdığı El-İrşad adlı eser. Bu iki eser gerçekten neredeyse şeyi değiştiriyor. İlmi hilafın seyrini değiştiriyor. Tam bir böyle kırılma gibi bir makas açılıyor ve Hicri 7. yüzyılın böyle mantık alanında da çok öne çıkan isimleri olarak diyebileceğimiz önde gelen şahısları, ulema bu alanda, ilmi hilaf alanında müstakil eserler kaleme alıyorlar. Mesela birkaç tanesinin ismini analım. Meşhur mantıkçı Esiruddin el-Ebheri, İsagoci sahibi. Yani bu alanda, ilmi hilaf alanında müstakil eserleri var. Necmettin el-Katibi, inşallah yakında üzerinde çalıştığımız bir risalesi vardı. O neşredilecek eğer Allah'tan bir kaza keder olmazsa. Ve Siracettin el-Urmevi mesela. Yani bunlar hepsi çok büyük mantıkçılar ve aynı zamanda ilmi hilaf alanında müstakil eser sahipleri. Bunların tamamının kaba bir tabirle söyleyecek olursak Rükneddin el-Amidi'den etkilendiği söylenebilir. Ama bu etki bazen ciddi anlamda eleştirel yönde oluyor ki mesela Esiruddin el-Ebheri'nin sırf Amidi'yi eleştirmek üzere yazdığı bir risale var. Şerife el-Huşani tarafından neşredilen Suudi Arabistan'da. Yani sırf Rükneddin el-Amidi'yi eleştirmek amacıyla kaleme alıyor eserini. Esiruddin el-Ebheri bir tane risalesi var bu anlamda. Ama bu yeni tavırda Tabiri caizse biraz amiyane tabirle en baba isim Burhanettin en-Nesefi oluyor. Hanefi fakih. Çünkü kendisi El Mukaddime adıyla meşhur olan, kendi hayatındayken meşhur olan bir eser yazıyor ki Necmettin abinin de ifadesiyle bunu neşretmek bize nasip oldu. El Fusul adlı eserdir bu aynı zamanda. Bu gerçekten kendisinden sonra çok ciddi etkili oluyor. İşte Muhsin bin İdris el-Beypazari de burada dediğim gibi Semerkandi'ye şerh yazmakla beraber Burhanettin en-Nesefi'nin tarafını tutan bir yerde duruyor. Muhsin bin İdris el-Beypazari kısaca hemen arz etmek isterim. Kendisi Beypazarlı. Benim onun hakkında tebliğ hazırlamama nedenlerden bir tanesi de bu oldu. Çünkü ben de Beypazarlıyım. Dedim ki yani hiçbir şey olmasa kendi hemşehrim olan bir alim hakkında bir tebliğ sunmuş olurum diye. Kendisi Beypazarlı ama dediğim gibi tabakat kaynaklarında kendisi hakkında herhangi bir bilgi bulamıyoruz. Yaşadığı dönemi kendisi aynı zamanda bir müstensih, istinsah ettiği yazma eserlerdeki tarihlerden ve notlardan çıkartabiliyoruz. Kendisinin en geç tarihli istinsahı 783. Dolayısıyla 783'te hayatta olduğunu söyleyebiliriz. Hicri tarih olarak söylüyorum. 783'te hayatta olduğunu söyleyebiliriz. Yine kendisinin istinsah ettiği eserlerden çıkarttığımız önemli bir bilgi de Cemalettin el-Aksarayi, meşhur Beylikler dönemi de Anadolu'da, Aksaray'da işte Molla Fenari'nin, Hasan Paşa'nın hocası olan ve gerçekten o dönemde çok hatırı sayılır bir alim olan Cemalettin el-Aksarayi'nin öğrencisi olduğunu da anlıyoruz. Çünkü bir fera kaydında min imla'i musannifi şerh diyerek bir kendisi kayıt koyuyor, bilgi veriyor. Buradan imla kavramını bildiğimiz gibi bir hocanın talebelerine bilgiyi yazdırması anlamında imla kullanılıyor. Dolayısıyla kendisi o bilgiyi verdikten sonra, ki eserden ayrı bir bölümde bunu söylüyor, min imla'i musannifi şerh dediği için biz doğrudan bu kaydın Aksaray'ın talebesi olduğuna delalet ettiğini çıkartabiliyoruz. Şimdi peki tebliğe konu olan eseri nerede? O da tek bir nüshayla günümüze ulaşmış. Carullah 1869'da yer alıyor bu Adab şerhi. Şerhinin adı, kendisi adını da koymuş, El Mebahisul Hayriye fi Şerhi Adabil Ulumin Nazariye. Neden El Mebahisul Hayriye demiş? Çünkü eserini girişte verdiği ismini sıfat olarak andığı Hayrul Ümme ve Senaul Mille adlı bir sultan alime ithaf ediyor. Hayrul Ümme ve Senaul Mille. Ben kendi baktığım kaynaklar itibariyle o dönem Anadolu'sunda bu lakapla anılan bir yönetici alime denk gelemedim. Ama az önce ismini andığım Mehmet Kalaycı hocamızla da yaptığımız istişarelerde kendisi bu fikri ilk verdi. Ben onun üzerine bazı yerlere baktım. Bunun Kadı Burhanettin olabileceğini düşündük ama yani bu hala bir ihtimal dahilinde.
Bu şerhinde, şerhinin ana özelliği, ana özelliklerinden bir tanesi diyelim, En-Nesefi'nin tarafını tutmasından ayrı olarak ciddi anlamda kendi çağdaşlarını görüşlerini tartışmaya açmak suretiyle onları şey yapıyor, ele alıyor Risalesinde. En çok ismini andığı adab şarihi ve eleştirdiği adab şarihi Beypazari'nin Hüsamettin el-Kati. Aynı zamanda bir İsagoci şarihi. Hüsamettin el-Kati'nin de adab şerhi var ve Muhsin bin İdris el-Beypazari birçok yerde Hüsamettin el-Kati'nin yaklaşımlarına cevap vermeye çalışıyor. Sen bu konuda haklı değilsin, yanlış düşünüyorsun, şu şu nedenle. Bir diğer tartışmaya girdiği isim de Carullah'ın kendi notundan ismini öğrendiğimiz Abdüllatif bin Abdülmümin adlı bir şarih. Ve eserinin adı Keşful Ebkar fi İlmil Efkar. O da bir risale şerhi. Ama bu eser günümüze ulaşmamış olabilir. Şu anda elimizde yok en azından. Dolayısıyla bu da Muhsin bin İdris el-Beypazari'nin çalışmasını değerli hale getiriyor. Zamanım bayağı azalmış ama kısaca hemen esas söylemek istediğim olan Burhanettin en-Nesefi'yi tutarak Semerkandi'ye hangi eleştiriler getiriyor? Çok özetle bunları dile getirmek istiyorum. Mesela malum haliniz Risale'de Şemsettin es-Semerkandi bu alanın manzum ve mecmu olmadığını ifade eder. Yani ben manzum ve mecmu olmayan bir şeyi bu hale getirdim gibi bir ifade kullanıyor. Hemen oraya şerh esnasında Muhsin bin İdris el-Beypazari hayır bu doğru değil diyor. Manzum ve mecmu değil iddiası doğru değil diyor. Çünkü mukaddime ve diğer eserler kendisinden önce gelmektedir diyor. Ki mukaddime derken kastettiği Burhanettin en-Nesefi'nin meşhur mukaddimesi ya da El Fusul, kendi isimlendirmesiyle El Fusulü. İkinci bir eleştiri noktası münazara teriminin tanımında Şemsettin Es-Semerkandi Şerhul Fusul'de, ki Şemsettin Es-Semerkandi'nin önemli bir diğer eseri Fusule yazdığı şerhtir. Katip Çelebi'nin ifadesiyle en güzel fusul şerhi odur. Orada Burhanettin en-Nesefi'nin münazara tanımını eleştiriyor. Ve diyor ki Burhanettin en-Nesefi'nin münazara tanımı müfakere tanımıdır diyor. Bu bir müfakeredir diyor. Böyle olmaması lazım diyor. Yani en nazar minel canibeyn diye tanım yapılmaz diyor. Bu yanlış diyor. E peki nasıl bir tanım yapılması lazım? Müdafaatul kelam diyor. Yani müdafaa, yani cins olarak müdafaa kelimesinin kavramının kullanılması gerektiğini söylüyor. Ama aynı Semerkandi tutuyor Şerh-i Fusul'den sonra yazdığını düşündüğümüz Necmettin abinin az önce ifadesiyle Risale'de tekrar Burhanettin en-Nesefi'nin tanımını kabul ediyor. Beypazari de diyor ki yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Yani madem Şerh-i Fusul'de eleştirdin, neden burada tekrar Burhanettin en-Nesefi'nin tanımını kabul ediyorsun? Aslında orada bir bil basire şeklinde küçük bir fark var. Yani en nazar minel canibeyn derken en nazar Bil basire minel canibeyn diyor Risale'de. Ama yani şahsen benim şahsi kanaatim olarak söylüyorum ki Risale şerhlerinde de buna dair görebildiğim kadarıyla herhangi bir bilgiye rastlayamadım. Bu bil basire kaydının çok da bir katkısı olmuyor. Neden? Çünkü zaten nazar yapmak basiretle olan bir şeydir diye düşünülebilir rahatlıkla ki aynı ifadeyi, yani bu ifadenin aynısını Burhanettin el-Nesefi Fusulü'ne yazdığı kendi şerhinde söylüyor. Yani basiret şeyini açıklamalarında kullanıyor. Dolayısıyla aslında hasılı tahsil yapmış oluyor Şemseddin es-Semerkandi bil basire derken. Dolayısıyla şey de bunun farkında. Muhsin bin İdris el-Beypazari de bunun farkında. Ve bu noktada onu eleştiriyor. Ama ilginçtir. Mesela ben Beypazari'den şunu beklerdim. El bil basire kaydının kullanmasının anlamına dair bir kanaati varsa onu da bizimle paylaşmalıydı ama onu da paylaşmıyor. Yani Beypazari de bu konuda suskun geçiyor orayı. Üçüncü bir nokta, delil tanımına eleştiride bulunuyor. Yine Şemseddin Es-Semerkandi Şerhül Fusul'de Burhanettin el-Nesefi'nin delil tanımını kıyasıya eleştiriyor ve kendisi delil tanımında vücut kavramının yerine tahakkuk kavramının kullanılması gerektiğini söylüyor. Ama Beypazari de diyor ki bu da yine pek bir şey değiştirmiyor diyor. Yani tahakkukla vücut arasında herhangi bir ciddi fark yoktur diyor. Dolayısıyla bu eleştiri de boşa düşüyor diyor. Bunların detayları belki konuşulabilir ama sürem kalmadığı için hızlı hızlı geçiyorum. İllet kavramının mutlak kullanımı, yani illet dediğimiz zaman, mutlak olarak illet dediğimiz zaman bundan ne anlaşılacağına dair Semerkandi'nin fail illete delalet edeceğine dair görüşü var. Halbuki Muhsin bin İdris el-Beypazari diyor ki hayır, nikat kitaplarında genellikle illet kavramı mutlak kullanıldığında bundan illeti tamme kastedilir diyor. İlleti tamme kavramı var bir de. Dolayısıyla bunu da eleştirmiş oluyor. Talil kavramının tanımı açısından da yine eleştiride bulunuyor. Diyor ki Nesefi talil kavramının tanımında müessirden esere intikal ifadesini kullanıyor. Semerkandi de hayır, bu intikal denilmemesi lazım buna. İntikal yoktur çünkü talilde diyor Semerkandi. Yana denilmeli illetin beyanıdır diyor Semerkandi. Talili açıklarken Risale'de, yani illetin beyanıdır talil dediğimiz şey. Muhsin bin İdris el-Beypazari burada yine Nesefi'nin tarafını tutarak diyor ki şeyin tanımı, Nesefi'nin tanımı çok daha dar teknik bir tanım olmuş oluyor. Semerkandi'nin tanımı daha genel bir tanım olmuş oluyor. Çünkü diyor ki bir şey beyana ihtiyaç olmaksızın da intikal edebilir. Yani çok açık bir müessirden esere intikali düşünelim. Çok açık bir durum. Bunun beyan edilmesine gerek yoktur diyor. Hiçbir beyana ihtiyaç olmadan bile zihin müessirden esere intikal edebilir ve dolayısıyla talil gerçekleşmiş olur. Burada da yine Nesefi'nin tarafını tutmuş oluyor.
En büyük cedel tabiri caizse telazum kavramının tanımında yaşanıyor. Semerkandi, Nesefi'nin telazum tanımında lazım ve melzum kavramlarını kullanmasının devre yol açtığını söylerken, ki bu meşhur bir itirazdır malum haliniz. Muhsin bin İdris el-Beypazari şöyle söylüyor. Tanımlanan ıstılah, tanımlayanda kullanılan kelimeler lügat itibariyle kullanıldığında burada böyle bir problem oluşmaz diyor. Devir problemi oluşmaz diyor. İşin esas uzmanı mantıkçı hocalarımız olduğu için ben ona <laughs> çok girmek istemiyorum. Ama böyle bir savunma yapıyor Nesefi'nin tarafını tutarak. Yine Semerkandi diyor ki Nesefi'nin telazum için yaptığı tanım telazumun kendisinin tanımı değil lazımının tanımı diyor. Ama Beypazari'de diyor ki tamam bu bir had olmayabilir ama resim de pekala bir tariftir diyor ve Nesefi'nin yaptığının resim olduğunu dile getirerek onun da savunulabileceğini, yani o tanımın da savunulabileceğini söylüyor. Nesefi telazum tanımında üçüncü nokta imtina kavramını kullanıyor. Yani lazımın gerçekleşmediği durumda melzumun gerçekleşmesinin imkansızlığıdır, imtinaıdır diyor tanımını yaparken. Semerkandi de buna şöyle bir eleştiri getiriyor. Melzum zaten bizzat memnu bir şeyse, mümteni bir şeyse o zaman ne olacak? Yani böyle bir tanım yine geçersiz olmuş olacak. Yani lazım sayesinde değil, o zaten kendi zatı itibariyle mümteni olmuş olacak diyor. Dolayısıyla böyle bir ifade kullanılamaz diyor telazum için. Beypazari de diyor ki hayır efendim, zaten buradaki imtinadan kasıt imtina bil gayrdır. Yani bizatihi mümteni olan değil, bir gayrihi mümteni olandır. Dolayısıyla burada da herhangi bir problem yok diyor. Meşhur bir Semerkandi'nin eleştirisi, bir de onu söyleyeyim dördüncü eleştiri olarak. En-Nesefi'nin lazım ve melzum arasındaki nispeti açıklarken Nesefi, lazımın melzumdan has olamayacağını söylüyor. Lazım melzumdan ya am olur ya da ona müsavi olur diyor. Daha özel, daha dar olamaz, has olamaz diyor. Semerkandi de bu cümle de doğru değil diyerek ona itiraz ediyor. Çünkü eğer mülazemet cüz'i olursa, külli değil cüz'i olursa pekala lazım melzumdan has olabilir diyor. Ona eleştiri getirerek ki Katibi de aynı eleştiriyi yapıyor bizim üzerinde çalıştığımız şeyde. Beypazari de diyor ki buna cevap olarak zaten telazum ilişkisinde maksat külli mülazemettir. Yani cüz'i mülazemet üzerinde çalışmanın imkanı yok. Çünkü birçok şey arasında cüz'i mülazemet ilişkisi kurulabilir. Bu bizi bir yere götürmez. Külli mülazemet bizi tartışmalar açısından bir yere götürür. Dolayısıyla Nesefi'nin lazımın melzumdan has olamayacağı yaklaşımında herhangi bir sorun yoktur diyor. Sonuç olarak ben şunu ifade etmek istiyorum. Beypazari bu kadar eleştirdiği Semerkandi'yi acaba neden eleştirmiş olabilir? Üç maddede de bunu dile getirmek istiyorum kısaca. Birincisi mezhep aidiyeti. Beypazari'nin yine kendi kayıtlarından öğrendiğimiz kadarıyla onun Hanefi olduğunu biliyoruz. Muhsin bin İdris el-Beypazari'nin.
Burhanettin en-Nesefi de Hanefi ve Semerkandi de Muhsin bin İdris el-Beypazari'nin ifadesiyle Şafii olduğundan, ki bu konuda aslında biraz böyle karmaşa var. Bazıları mesela bazı kaynaklarda daha önceden Hanefi'ydi aslında Semerkandi gibi şeyler de var, bilgiler de var. Orası da net değil ama en azından Beypazari'nin dediğinin doğru kabul edeceksek Semerkandi Şafii bir alimdir. Dolayısıyla burada bir mezhep aidiyetinin etkili olabileceğini düşünüyorum. İkincisi, neden eleştirmesinin açıklaması. Semerkandi gerçekten bazen çok ölçüsüz eleştiriyor Burhanettin en-Nesefi'yi ki biz bunu Kemalettin et-Türkani'nin Şemsettin es-Semerkandi'nin şerhine yazdığı şerhte de görüyoruz. Türkani bayağı girişinde Şemsettin es-Semerkandi'ye çok ağır ifadelerle eleştiri yaparak giriyor. Burhanettin en-Nesefi'yi savunmak amacıyla neredeyse bu şerhi yazdığını dile getiriyor. Üçüncü sebep de tebliğin başında da dile getirdiğim, burada tekrar vurgulamam gereken Burhanettin en-Nesefi'nin hakkını teslim. Yani Şemsettin es-Semerkandi'ye Beypazarı diyor ki dur kardeşim sen gelmeden önce burada Burhanettin en-Nesefi vardı diyor. Ve burada şu tavrı çok net belli oluyor. Eserinde Beypazarı Risale şerhinde hilaf ve nazar kavramlarını eş anlamlı kullanıyor. Bunlar arasında bir fark görmüyor. Ve aynı bakış açısını hilaf ilmine tanımında da görüyoruz. Semerkandi'nin meşhur 3 mesele olarak ele aldığı ilmi hilaf bölümünde de, yani ilmi kelam, ilmi hikmet ve ilmi hilaf alanında ilmi hilaf için yaptığı tanım aynıyla işte münazara için yapılan tanım. Yani herhangi bir disipline mahsus olmaksızın tartışmanın kurallarını öğreten, eğer Türkçe kabaca bir tercüme yapacak olursak, hilafın böyle bir ilim olduğunu söylüyor Nesefi. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında eğer Necmettin abiye referansla bitireyim, bu alanın bir Aristo'su olacaksa Beypazarı'ya göre bu alanın Aristo'su Burhanettin en-Nesefi'dir diyor Muhsin bin Beypazarı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.